Hep gözler önünde oldu olanlar. Sokaklar, caddeler, parklar kirlendi. Süslenip söylendi bütün yalanlar. Yeşiller, pembeler, aklar kirlendi. Allah'tan korkmayan insanlar doğdu. Kediler birleşip aslanı boğdu. Bir Adem, Adem'i git diye kovdu. Kanunlar, tüzükler, haklar kirlendi. Yüzler asık, gülen yok ortalarda. Ya jiplerde, ya köşk, ya villalarda. Birileri hala paravralarda. Eller, gözler, diller, kalpler kirlendi. Biz bu hale nasıl geldik diyorum. Ali Tekintüre haklı mıydı diyorum. Kara kara düşünüyorum. Umutlar, hayaller, düşler kirlendi. Kısım kısım ayırdılar herkesi. Türkü, Kürdü, Alevisi, Çerkesi. Para oldu insanlığın merkezi. Vicdanlar, cüzdanlar, canlar kirlendi. Dört mevsim yaşardık bütün yılları. Baharda görürdük pembe dalları. Hormonlu yaptılar bütün meyveleri. Bulutlar, yağmurlar, karlar kirlendi. Umut ışıkları sönmüş yollarda. Hüsran kol geziyor kaldırımlarda. Gelecek korkusu var insanlarda. Bugünler, yarınlar, dünler kirlendi. Her şey kirlendi. Her şey kirlendi.